Herkese merhabalar, ben Emine Metin. Sakarya Pamukova'da yüz yirmi metrekare Nihat Bey'e yapmış olduğumuz prefabrik evi gezdik. Şimdi de evin sonunda röportaj yapalım istedik Nihat Bey'le. Öncelikle neden prefabrik ev tercih ettiniz, betonarme ev tercih etmediniz?
Uygun olduğu için ve daha, daha hızlı çözüm olduğu için özellikle öyle tercih ettik. E, abim de yaptırmıştı yakın zamanda. Çok memnun kaldık sizden de.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Ondan dolayı tercih ettik açıkçası.
Çok sağ olun. Peki bu prefabrik ev alım sürecini sizler kaç günde kuruldu, kaç günde boyası yapıldı? Bu süreci bir anlatabilir misiniz bize?
Ya süreç şöyle çok hızlı oldu. Zaten e, zor bir zamandı. Hava şartları da zordu açıkçası. Kış zamanıydı. Kar da vardı. Sağ olsun arkadaşlar geldi. Üç gün içerisinde sağ olsunlar bize e, kurdular, teslim ettiler.
Evet.
Verdiler. Daha sonra da zaten bir hafta sonra da on gün sonra da boyası için geldiler. Boyasını yaptılar.
İki günde boyası tuttu zannedersem.
Tabii iki günde boyası tuttu. E,
Peki Nihat Bey, e, prefabrik evde yaşam nasıl? Isı izolasyon nasıl? Evde üşüyor musunuz?
ya
Yoksa e, pişiyor musunuz? Yani bize bunları anlatır mısınız?
şöyle biz ilk başta biraz korkmuştuk açıkçası.
Evet, izolasyon.
Sıcak, yazın sıcak olur, kışın soğuk olur diye ama biz e, soba kurduk kışın. Zaten gayet güzeldi. E, gayet güzel kullanışlı.
Evet, güzel.
Biz memnunuz açıkçası.
üç yıldır bu evi deneyimliyorsunuz ve üç yıldır da gayet memnunsunuz.
Evet, çok memnunuz.
Ee, siz teşekkür ediyoruz misafirperverliğiniz için.
Rica ederiz.
İnşallah e, takipçilerimiz de bunlarla alakalı bilgilenmiş olmuştur. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ